Hmm, şimdi hayır duası yapalım biraz. <laughs> A K P'ye lanet olsun, lanet olsun, lanet olsun, lanet olsun. Böyle güne beş vakit. Emir, böyle yapacaksın. Lanet olsun, lanet olsun Erdoğan'a lanet olsun, lanet olsun, lanet olsun, lanet olsun. Lanet olsun, lanet olsun. Bu şekilde. Yapabildiğin kadar artık yirmi, otuz, yüz, iki yüz lanet olsun. A K P lanet olsun, Amerika'ya lanet olsun. Amerika'ya lanet olsun. Aslında orası zaten gücünü oradan alıyor. Deccal onlar işte. Deccal'e lanet olsun ama bana değil. <laughs> Bana, beni Deccal sanıyorlar. Ama Rab bilir gerçek Deccal'i. Hı hı. Ya gerçek Deccal bir makine. Şahıs değil ki. Ama ülke olarak ha. Amerika evet. Hı hı. Amerika, Amerika. Lanet olsun Amerika, lanet olsun. Sana lanet olsun kapitalist. Kapitalisti lanetle, Amerikan'ı lanetle. Amerikancıyı da lanetle. Hı. Evet, çözüm bu arkadaşlar. Lanet. <laughs> Lucifer burada ne bekliyordun ki? <laughs> Hayır duası mı ettirecektim sana? <laughs> Lanetle. Erdoğan lanetle, A K P lanetle. Bunlar virüs. Gıdanı bozan onlar. Korona da onlar, hormona da onlar. Ne diyorsun artık? Onlar yapıyor. Aşıda, aşıda, aşıyla seni yok etmek isteyen de onlar. Deccal. Evet. Aşı olan daha beter oluyor. Niye? <laughs> Videoları izle. T V'ni izleme. T V'ni ele geçirmiş ya benim. Rothschild T V onlar. Rothschild. Deccal T V mi diyeceksin, ne diyeceksin artık. Evet, mahvettiler ki. Evet. Yani bir aydır oyun işçisi, oyun işçiliği yaptım. Onun da yan etkisi olabilir bu. Hareketsiz kaldım falan. Oo, geçmiş olsun. Sanki lan renk falan değişti. Anam, bu ne? Korkmaya başladım arkadaşım. Yok. Allah'sın. Erdoğan'dan Allah'sın. O iblisten Allah'sın. O iblisi lanetleyin. Evet. Gerçek, gerçek Mehdi benim, o değil. Onu lanetleyeceksin. Onu lanetlemeden ülke refah ermez. Her taraf yalan dolan talan olur. Gider mahvolursun. Şeytanın adamı o. Namaz kılan şeytan o. Onu geç. Türkiye'yi yok etmek isteyen adam, evet. İblis, virüs. Türkiye'nin baş düşmanı. Onu, ondan önce kurtulacaksın. Hı hı. Seçme yani. Kardeşim de gerek yok. Seçme yeter. Seçme kardeşim, seçme ya. Hı. Ben lanetli diyorum. Sen oy verirsen e, babam gibi. E, benim nikahım. O zaman görürsün gününü. Sonra burnundan orandan etler falan sarkmaya başlayınca yapay et bile yeter yani sana. Belanı bulmana. Yapay, sırf o yapay etten zaten her tarafından etler çıkmaya başlayınca görürsün. Ve yaratığa dönersin.
Zamanla. Daha, daha dur neler yaşayacaksınız. Ee, siz tanımamaya, görmezden gelmeye devam edin. Deli sanmaya devam edin. Hı. Görürsün kim deli kim veli, görürsün. Hı. Biz ye ye yapa et ye ye yo bol oluyor her gün ya. O günde üç vakit ye. <laughs> Hmm. Orandan morandan etler çıkmaya başlayınca görürsün gününü. O zaman Lucifer'a bulaşmayacaktın niye diyorum anladım. Anlayacaksın değil mi? Sonra anlayacaksın işte. <laughs> Lucifer'a bulaşma. Hmm. Lanetli. Tek tane havale Tanrım sana havale ediyorum artık bu iblisleri. Adamlar gıdamıza sıçtı. Oyunlar iş. E, e, iş görünen de çiş zaten. Bombok bir dünya. Lanet olsun be. Yukarıya var et. Böyle zikir yapacaksın. Şey diyebilirsin mesela, ey kahreden, ey yok eden, ey helak eden. A K P'yi yok et. Helak et diyebilirsin mesela. Güne beş vakit hepiniz dileyin. A K P'yi yok et, A K P'yi helak et. Ey tek Tanrı bizi duy, feryadımızı duy. Bunlar bizi öldürüyor. Yok et onları da, yok et. Deprem mi verecek artık, nasıl yapacaksa kendisi o en uygununu ayarlar. Tamam mı? Tek Tanrı'ya lan ümidinizi kesmeyin çocuklar. Z kuşağı sen de iyi dinle. Onlar dinle alakası yok, onlar münafık. Yobaz ya da nasıl diyeyim, yobaz, cahil. Papaz hadisleri okumuş, inkizitör gibi olmuş adamlar. Tamam mı? Uzak durun, lanetleyin. Yukarıya var edin ya da nasıl yapabiliyorsan yap işte. Kurtul, A K P'den kurtul. Çünkü Türkiye'nin sonu felaket olur ondan da. Mahvolursun, Katarlı olursun. Ülkeyi Katar, sen de katır yapar bunlar. Yani şöyle, <laughs> bütün yükü üstüne bindirirler yani o anlamda. Anladın mı? Lucifer seni uyardı tercihini. Evet, Lucifer'ın biraz başı belada. Evet, bir aydır öyle hareketsiz fazla kaldım. Vücut tepki veriyor. Onun için kurtulmaya çalışıyorum. Biraz başım belada, evet doğru. Evet, bir şey. Soğuk sıcak dengesizliğim var. Nedir? Bir sıcak bir soğuk mu? Ondan mı oluyor? Havada bir gariplik mi var? Virüs mü saldılar yine? Oo, lanet olsun. Lanet, lanet. Tek çözümü, lanet. Yani savaşçı biri değilse benim gibi.
Yani lanet diyeceksin o zaman. Yani tabancan bile yoksa yani ne bileyim işte terör, şiddet sevmiyorsan o zaman lanet. Yukarıya vereceksin. Bizi rahatsız ediyor. Helak et. Yok et. Diyeceksin A K P'yi yok et. Lütfen diyeceksin. Yalvar. Her gün yalvar. Yani yalvarmamanıza çok kızıyor yalnız Rab. Biz onlara sıkıntılar verdik. Şöyle yaptı, böyle yaptı. Yine de yola gelmediler. Yine inat ettiler diyor. Yani sıkıntılar boşuna çıkmıyor arkadaşlar. Yani yola gelesin diye çıkıyor başına. Giriyor. A K P her yeri satıyor, bitiriyor. Ülkenin dıtına koyuyor diyeyim. Yine de A K P diyorsun. Sıkıntılar veriyor orada tabii. Fakirlik, açlık, şudur, budur. E yine de A K P dersen, ebenin nikahı o zaman yok olmayı hak edersin. <laughs> Tamam. Kurtulacaksın. Yani en kötü Atatürkçü bunların yanında melek kalır. Hani dindar açıdan bakarsak en kötü Atatürkçü bunların yanında melek kalır. Yani çünkü onlar e, Atatürk'e tapınanlardan bahsediyorum. Onlar müşrik sınıfında. Müşrik e, üçüncü kata gidiyor. Ne demek bu? Yani münafıktan, münafık, e, münafık bunlardan beter demek oluyor. Çünkü münafık en dibe gider. Dört kat cehennemde dört kat fark var. Üç, üç nire, yedi nire, en dibi nire. Yani iki katından fazla e, daha zarar veriyor demektir münafık. Erdoğan'da görebilirsin. Bakın abi satıyor ki işte. Yani yüz yıllık işte şeyin demirbaşlarının şunlar bunların hepsi çarptı gitti. Yani yüzlerce asker gizlice katledildi, haberin yok. Evet. Belki de evet. Ha, olabilir, olabilir. Erdoğan tabii. Ortada karıştıralım mı gizlice, sinsice? Sinsi bir şeytan. Dikkat edin. Uyanık olun. Erdoğan ne derse tersini yap. Amerika geleceği orada görüyor mu diyor. O git Rusya'ya o zaman. <laughs> Kurtulmak istiyorsan. Babam gibi adam. Babam da öyle ya. Ha, ne derse dediğini tersini yapacaksın. Evet. Aynen aynen. Aynılar aynılar evet. <laughs> Çok ilginç. İkisi de A K, zaten babam da A K P'li. Baş belası. Uyarıyoruz. Burnun dibindeyiz. Ulan Mehdi benim diyorum. Yok. Deli gitme, deli falan diyor. Ah, kardeşim. Ben de çaresiz kaldım. Ben de yukarı havale diyorum. Ben gibi yapıştı. Ne yapayım? Ben terörist değilim ki. Yukarı havale ederim. Ha, şiddetten hoşlanmam yani. Tartışmayı bile sevmem. Aslında. Ama mecbur kalıyoruz bazen. Hı. Ne yapalım? Ey tek tanrı, görüyorsun halimizi. Bitir işlerini. Çünkü de haddi aştılar artık. Çöpçülük bile yaptırmıyormuş yani. Duydum. Cevheri Güven kardeşten duydum. Çöpçülük bile yaptırmıyormuş yani. Onun bile, onu bile orayı bile kapmış yani. Kendi adamını tokatlıyor. Ülkeyi ayrı tokatlıyor. Bay yani nasıl söyleyeyim? Ee, Türkiye'yi yani halkı falan ve kaynakları kendisi ayrı tokatlıyor. Amerikan ayrı tokatlatıyor. Bu nedir? Deccal'in köpeği olmuş demektir. Evet, Deccal'in askeri. Yani ne diyorsan. Hı. Ve onu seçiyorsan da sen de o zaman enayilik etmiş oluyorsun. Cehennemin dibine gidiyorsun. Evet. Bir, bir, bir Firavun'un haini seçmiş oluyorsun. Evet. Hı hı. Hmm, arkadaşım hala anlayamadım. Hala korkmadan en, en dibine kadar böyle kim anlatabilir sana? İyi kötüyü bu kadar derin bir şekilde. Detayıyla söylüyoruz işte. Adam bildiğin münafık olmuş. Eskiden iyi biri olabilir ama şimdi değil. Türkiye'nin baş düşmanı olmuş. Türkiye'yi Katar yapmak isteyen, seni de katır yapmak isteyen biri olmuş. Hı. Tamam. Gerçek Mehdi'm benim ve seni uyardım. Benim gücüm bu kadar. Ben yapacağım bu kadar. Uyarım ancak. Ha, dinlemedin, inat ettin, illa A K P, A K P, ampul taktın, dudağını, ağzını aldın, başka yerine taktın, neyse. O ampuller bir tarafında patlayacak işte. Söyleyeyim. Şimdi patlamaya başladı birçoğunuzun. Akıllandınız belki aç kalınca. Ha? Evet. Hmm. Ne diyeyim, darısı tüm A K P'lerin başına uyanın yani. Hı. Tamam. Gerçek Mehdi bendim, hala benim. Bu herifi terk edin. Hı. Bırak lanetli. Hı. Evet, çünkü o Mehdi'ni tanıyamadı. Ne diyor verirsizler dedi. O gruba kattı. Tanıyamadı yani. Anladın mı? Beni anlatan adam da şaklaban deyip kolası sıktı. Ne lanet olası. Öyle, öyle bir adam işte. Baş belası biri. Hı. Ama yanlış adama çattın. Ertuk. <laughs> Bir sıfıra bulaşmayacaktın çocuğa. <laughs> Seneye bombaları müjdeleyeyim sana. <laughs> Ne de afet de olur. Deprem falan. Hmm. Kendine göre ikisi de mümkün. <laughs> Kendine göre konuşuyoruz. Yani adamlar şaşmamış, biliyor. Nasıl biliyorsa biliyor. Her, herkesin kendine göre kendine göre bir üstünlüğü var. Üç. Erdok. Sen Mehdi'ni es geçmeye devam et. Ben de ezip geçireyim seni böyle bir güzel. Dümdüz. <laughs> Yürüsün günler. <laughs> Hmm. Ne savaş olacak ya, bak kaçınılmaz son. İşte arkadaşlar savaş başınıza gelmeden dememi durduramayacağız yani başına. Parodi yapıyoruz say. <laughs> Gelecek evet, Yunan'ı saldıracak. Çünkü adamı Erdoğan, Biden'ın adamı, Amerikan adamı Erdoğan orduyu kumpaslarla, RTÖ'yle, el birlikte, Türk Kürt el ele, e, Kemalist gel ele olayı oldu.
Bitirdiler evet Türkiye'yi. Kemalistler kuruyordu. Kemalistler de bitirdiler. Kendileri de satıyorlar. Ayrı ülke istiyorlar. Böyle hainlik edip duruyorlar. İşte bunlar Yecüc Mecüc. Atatürk'ü, Atatürk'ü şöyle yani düşman biliyorlar. İngiliz ajanı biliyorlar. Halbuki yani kendileri İngiliz ajanı olmuş. Onu da söylemiyorlar ama. <laughs> Garip bir durumdayız yani, anladın mı? O yüzden arkadaşlar Türk halkı uyansın, destek olmasın. Tamam, ben terör yap demiyorum sana. Uyanık ol, birleş, akıllan. A K P de uyansın. Bu yanlış yollardan, gidişattan kurtulsun. Erdoğan'ı tatile çıkar. Ayşe değil, Ayşe değil. Erdoğan'ı tatile çıkar. İhtiyacı var, yorulmuş çocuk. <laughs> Bye bye. <laughs> Neyse el sana bize. Hadi canım, hadi canım. İyi yolda. O zaten yükünü aldı. Adalar, ada almış adamlar ya. Hatta ben D C'de yansımasında gördüm yani, güzel bir yer. Bayağı uuu. Süper. Evet. Farklı ilimler var tabii. Çok şükür görüyoruz. Bir ada sahibi olmuşlar evet. Ne güzel orayı. Of. Şey paraları, güçleri oraya yans ya, e, ne derler? Şey diyorlar, transfer ediyorlar. Türkiye'den senden benden çalıp oraya götürüyorlar. Görüyorum ben onları evet. Hmm. Yani bela bir durumdayız yani. Anladın mı? Allah'a emanet. Ey kahreden, helak eden de. Ey intikam alan de. Nasıl başka isimleri de var. Mesela başka. Mesela aklıma gelen bunlar isimlik. Kahreden, duyan ortama uygun. Hani kahredip helak eden. Rezil eden. Başka. Neyse. Bakarsın. doksan dokuz isim var. Evet. Tek taneye yalvaracaksın. Başka çaren yok. Yalvarmazsan kurtulamazsın. Dikkat et. Diz çök. Onun önünde diz çökeceksin ve yalvaracaksın. Tanrım bir hata ettik. Kurtar lütfen. Bu iblisi al başımızdan diyeceksin. Bu Deccal'in köpeği. Ajanı olmuş insanlardan bizi kurtar diyeceksin. Rabbine yalvaracaksın. Tek çare bu. Süremiz oluyor. Ha, yine on beşe geçmeyelim bir dakika. Tamam, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Stres atın, böyle izleyin. Videolar yapın, birbirinizi izletin. Hoşçakalın.